Merhaba arkadaşlar, Çatla Kikili oyunla hepiniz hoş geldiniz. Ben Can. <coughs> Bugün sizlerle FTS 2015 oynuyoruz. Yani First Touch Soccer 2015, yani 15 oynuyoruz. Yanlış söylemeyeyim. Arkadaşlar oyunun sesi benden çok geldi. İki video çektim. İkisinde de çok geldiği için İkincisinin de sesini kapattım kardeş. Videolar, maçlar bir dakika sürecek. Yani zorda oynuyorum. Low var. Normal var. Ben high'da oynuyorum. Menajer modda oynuyoruz. Yani Tottenham'ı aldım. İki tane transfer yaptım. Robben ve Tevez. Yani bunlar klasik transferler. Hepsine dayanık yaptım şu an. Yani o yüzden böyle hepsinin canı tam, yoksa hepsi yarımdı. İkinci videoda hepsi oldu. Yani yüklemek istemedim. Sesleri çok kötü olduğu için. İki maç yapıp atacağım vallahi bunu. 6-7 dakika falan sürecek video. Yani diğer toplam bir saat video çektim. Bayağı denedim arkadaşlar. Hepsinde ses hatası dedim. Artık bu oyunun sesi kapanmalı. Yani bir zamandan sonra olmuyor. <coughs> My Club'a girelim. Ligde kaçıncıyız? PTS Fixtures Leg Table. Abi 5.yiz ligde. Ama 2 gol var. 2 gol atmışız. Averaj 2. Hiç gol yememişiz. 6 puanla. Güzel abi. 7 tane. Aa, bunlar. Bunlar Chelsea nerede baba? Chelsea 10'da. Arkadaşlar yani kusura bakmayacaksınız oyun sesi yok diye. 5 like gelirse videonun yenisi gelir. Yani bir videoda çekeceğim. Onunla yüklerim 5 like gelirse bu videoya. Burnley, Tottenham, Heaton 70 gücünde kalecileri. Tamam. Kotune diyelim. Jotune mi Kotune mi? Benim İngilizce 1 ya 3'tü. Yani şu an daha sınavlar başlamadı. Şu an 3 İngilizce de. Neyse. Başlayalım abi. Şöyle Carlos Tevez'de ilk golümüzü atmaya da deneyelim. Aha. Hadi asist olsun ya. Anam. Abi direkt. What kind of direkt? No. Abi gol sayılmaz. Allah'ını seviyorsun. Öyle gol mü olur ya? Üf, ama güzel astım. Boom dedim, boom. Dur baba, gole bakacağım. Abo. Abo. Güzel, güzel girmiş içeri. Arkadaşlar iki maç çekeceğim. İki maçta zaten 7-8 dakika sürer. Videoyu atarım. 5 dakika gelirse direkt hemen ikinci videoyu atarım. Yani bir saat içinde falan gelir umarım. Yani 160 kişi, 162 kişiyiz abone olarak. İnşallah gelir yani, inşallah yani bir şekilde gelmesi lazım o 5 like'ın.
Ya da yan çardan, yani yan hesaptan dedim bu çocuğa abone olayım da belki çekiliş mekiliş olur falan yapmayın yani. Ama çekiliş olacak arkadaşlar. First Soccer'da ya VIP ya da 4000 altın vereceğiz. 4000 altın yani coins oluyor. Yani altın diyeyim de Türkçemizi güzel kullanalım. Yok coin, yok coin. Yani bunlar İngilizce kelimeler olduğu için güzel ama İngilizce kelimeler olduğu için altın para vereceğiz yani. Of, gol de güzelmiş ha. Sonrasına efendim baktığımız zaman <clears throat> arkadaşlar yani APK da indirebilirsiniz ama bunlarda şöyle bir sorun olacağı için APK'da of gole yakınlaştık ama APK'da şöyle bir sorun var. Orada sınırsız para, niye ben senin çekilişine katıp şansımı deneyeyim ki falan diyebilirsiniz. Bunlar normal şeyler. Türkiye'de APK çok gelişmiş bir şey olacağı için de. Yani olabilir diyebileceğim. Şöyle. Neden demeyeyim ki? Challenge. Hadi hadi kardeş. Tevez abi hadi. Neyse. Yani APK'da indirebilirsiniz ama onda Google Play hesabına bağlanamazsınız. Oyun güncellendiği zaman herhangi bir şekilde tekrar güncel APK indirebilirsiniz ama hiç sarmaz benden size söylemesi. Yani güncellediği zaman hem kadronuzda kalır, yani hiç transfer derdi de yapmazsınız. Yani o yüzden iyidir. 4000 para veriyoruz. PayPal hesabında onu alacak kadar para olması lazım. Yani yoksa da VIP 13 lira mı? 13 lira olması lazım. VIP veririz yani. En kötü yoldan. O da 4000 coins ama. PayPal hesabım 15-16 lira para olması lazım. Bilmiyorum ama. Olmadı fatura şeklinde alacağız. PayPal hesabıyla da alamıyorsak. Neyse, Artfield şu an ilk maçındayız. Ligin 3. maçı size göre ilk maç oluyor. Haydi bakalım Carlos Tevez. Ver pasını. Abi Dembele. Dembele koş. Dembele koş. Açtı ortayı içeri. İçeride kimse yok. Abi bu kaleci neden böyle? 70 gücünde. Diye böyle olacaksan %40 hem şarjda. Hem oyun oynuyorum hem video çekiyorum. Çok kıyak. Arkadaşlar. YouTube'dan ne kadar para kazanırsak o kadar bol miktarda çekiliş olacak. Bilgisayardan da video çekemiyorum, bilgisayarım yok diye. Benim telefonum var. Telefondan çekeyim. 3 yıldır video gelmiyor. Çocuk 3 yıldır videosuz ne yapıyor diyeceksiniz Dembele. <coughs> Ölüyorum la. Bu ne? Yes. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu maçı da alıyorsak 6 dakika olmuş. Bu maçı da alsak hadi bu maçta 2 dakika sürse 8 dakika olur. İkinci videoda yine 8, 9, 10 ya da 15 bilmiyorum, bakacağız yani. O videoya da bakacağız.
Carlos Tevez. Baba akıyor. Baba gidiyor. Baba gidiyor. Verdi pasını. Verdi Robben'e. Robben. Robben. Robben aşırt onu. Robben aşırt onu. Vurdu, gol olsun. Gol işte bu. Tamam baba. Baba sakin. Baba rahat. Perfectly timed. Perfectly timed. Timed'ın anlamını da biliyorum da. Perfectly nasıl oluyor? Perfect. Güzel zaman. Perfect time. Güzel zaman oluyor. Perfectly ilginç bir kelime olduğu için. Ya da güzel zamanlama. Hani bak İngilizcem çok iyiymiş. Arkadaşlar bu oyunu ben önceden oynadım. Manchester United'da hani Ronaldo'sundan Messi'sine kadar vardı diyeceğim. Yani onlar falan vardı. Yani başka fazla ünlü yoktu. Iniesta vardı. Bir de Robben, Ribery onlar olsun. Dedim kanala 3 yıldır video atmıyoruz abi ya. Kim kanala 3 yıl video atmaz? Abi çok bastım yalnız. A vurduğun gol olsun. Oro benim. Ay, Çiçereles. Bu video bir like patlaması alırım iş. 3 yıldır video atılmıyor. Vurduğun gol olsun Robben'im, Robben'im, Robben'im. 65 milyona geldin. İnşallah daha fazla gol atarsın. Arkadaşlar bu arada transfer yaptığımda kendi adamını sattım. Zenci adam vardı. Atle mi? Atler son mu? Atler kon mu? Hiçbir haberim yok ama 30 milyona gitti. 600 altın param vardı, bozdum. Yani 40 milyon da bende vardı. Tevez 45 milyona geldi. Öyle böyle işte 74 milyon para vardı. Gittim 65 milyona Robben aldım. Güzel karlı bir transfer. Ya al işte ya, al işte ya. Poyraz oyunda. Oba, oba, oba. Video 10 like istiyorum beyler. 10 like'da ikinci video gelir. 5 like dediğimi hatırlıyorum önceden ama. Hadi 10 olsun ya. Beni mi kıracaksınız? Beni mi kıracaksınız beyler? Beni mi kıracaksınız yani lütfen kardeşlerim. Oba, oba gidiyor. Aa. Aa. Şimdi Robben. Arjen Robben. Şutu vurdu. Robben defansa sektirdi. Defans denen baraja sektirdi. Robben vurdu, tekrar baraj. Anam baraj ne ya? Defansa sektirdi bu sefer. Bu sefer defanstı, tamam. Oo 10 dakika olmuş video. Oba işte bu, işte bu. 9 dakika, hadi 10 de. Rotsuz video çekme programı sadece Mobizen var abi ya. İnsan biraz rotsuz video çekme programı yapar da kullanırız. Rot telefonu acayip yavaşlatıyor.
Bir ara kullandıydım. Oradan biliyorum. Şunları bir dayanıklık iyileştirmesi yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandıralım. Videoyu beğenip yorum atarsanız, abone olursanız bol bol video gelir. Yani 10 like'da yeni video diyeyim. Arkadaşlar. Bir dahaki maç baba maç yalnız ha. Baba maç. Cincik gibi maç var beyler bir dahakine. Yani 10 dakikalık video. Cincik gibi maç var yemin ediyorum bir dahakine. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Hadi ben kaçtım. Yani görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bol bol su için. Aklıma bir şey gelmedi. Videoyu beğenin, abone olun, yorum atarsanız. Yani bunları yaparsınız. Çok seviniyorum. Beni bilgisayarı sevindirmek ne kadar zor bilir misiniz? Neyse. Hadi görüşürüz. Ya Ahmet abi gibi okipa.